Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Hudud Vel Ahkam adlı İmam Ali e, Şahrudi Elbistami e, isimli e, yazarın yazmış olduğu Kitabul Hudud Vel Ahkam adlı esere başlıyoruz inşallah. E, burada hadlerden, İslam'daki hadlerden ve hükümlerden bahsedecek. Oruçla ilgili başlıyoruz. Es-savmu oruç. Fil lugati, lugatta nedir? Huve u el imsaku tutmaktır. Mutlakan, mutlak olarak, yani kayıtsız, hiçbir kayıtla sınırlanmadan tutmak manasına geliyor. Yukalu denilir ki sametil maşiyetu anil alefi, e, sametil e, maşiyetu işte davar veya işte o büyükbaş hayvan e, tuttu. Neden? Anil alefi yemek yemeden tuttu. Yani yemek yemedi. Önündekini yemedi. Ey emseket tuttu, yani yemedi manasında. Ve fit tenzili, Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçiyor. Allahu Teala Meryem anne e, Meryem annemize diyor ki şöyle de onlara. Seninle konuşmak isterlerse fekuli, sen söyle. Hani kul erkekler için emir, bayanlar için emir ise kuli. Sen söyle, inni muhakkak ki ben nezertu adadım lirrahmani rahman için ne adadım? Savmen bir tutma, yani oruç adadım. Konuşmama orucu, yani kendimi kelamdan tutmayı adadım. Konuşmamayı adadım. Felen ükellime ben konuşmayacağım. El yevme bugün insiyen beşer, beşerden hiçbir kimseyle, İnsanoğluyla konuşmayacağım diyor. Meryem yirmi altıncı ayet-i kerime. Ey yani nezertu ben tuttum imsaken anil kelami, yani konuşmaktan kendimi tuttum, yani konuşmayacağım. Falan ukellime ben konuşmayacağım. El yevme bugün ma'al beşeri insanlarla. Beşerle konuşmayacağım. Hiçbir beşerle konuşmayacağım. Ve fi şeriatı, şeriatta ise bu savm nedir? İbaretun ibarettir. Neden? An terkil ekli yemeği terk etmekten ve şurbi içmeyi terk etmekten vel vat'i ilişkiyi terk etmekten. Peki ne zamandan ne zamana kadar terk etmekten ibarettir? Mine subhi yani sabahtan dediği fecri sadıktan ilel mağribi akşam batı güneş batıncaya kadar. Ne ile beraber? Ma'an niyeti. Tabi niyet de olacak. Bunları terk edecek ama ve lakin ee, ne olacak? Niyet de olacak. Niyetsiz ibadet olmaz. Vel muradu murad bit terki. Bu terk etmekten maksat nedir?
Ee, yani yemeği, içme, ilişkiyi terk etmekten maksat nedir? Ne? Keffun nefsi, e, nefsi engellemektir, alıkoymaktır. E, neden? Anil mufattirati selâseti. E, orucu bozan bu üç şeyden, mufattirat iftar ettiren demek. Mufattirun e, iftar ettiren, mufattirat iftar ettirenler. Yani orucu bozan üç şey, yani yeme, içme ve ilişki. Bu üç şeyden diyor nefsi engellemektir. Ve huve bu mevcudun finnasi. E, şimdi burada diyor ki ve huve bu mevcudun e, mevcuttur. Nerede? Finnasi, unutan insanda mevcuttur diyor. Burada bir açıklama yapmamız lazım. İbarede biraz e, ne diyelim kısalık var. Aslında burayı biraz uzatması lazımdı, açması lazımdı. Şöyle demiş, sanki mukadder soruya bir cevap var burada. Mukadder soruya e, bir cevap vermiş. Yani unutarak yemek yiyen, su içen, ilişkide bulunan bir kişi nefsini bunlardan uzaklaştırmamaktadır. Dolayısıyla onun da orucunun olmaması lazım sorusuna cevap olarak bu keffin, yani nefsini bunlardan uzak tutma, yani bu keffin unutan kişide de mevcut olduğunu dile getirmiştir. Yani unutan kişi her ne kadar bunları yapmış olsa bile unuttuğu için e, yine bunlardan kendini uzak tutmuş kabul ediliyor. Allahu Teala bunu affediyor. Ve tahkikul makam, yani işin özü, konunun iyice sağlamasının yapılması şöyledir. Enne muhakkak lis savmi, oruç için vardır. Rüknen e, rükün vardır. Ve huve, o da nedir orucun rüknü? El keffu, yani kendini bu üç orucu bozan şeyden uzak tutmasıdır. Kişinin neyle beraber? Ma'an niyeti, niyetle beraber. Velehu, oruç için vardır sebebun, bir sebep vardır. Biz oruca niçin başlıyoruz? Sebebi ne? O da ve huve, o da şuhudu şehri, e, Ramazan ayına yetişmek, o aya kavuşmak, o aya şahit olmak. Bu onun sebebidir. Velehu, şimdi rüknünü söyledi, sebebini söyledi, şimdi şartını söyleyecek. Velehu, oruç için vardır, savm için şartı vücubin, vücupluk şartı, vacip olma, gerekme şartı vardır. Ve huve, o da nedir? El İslam'ı, Müslüman olmak, vel aklu, akıllı olmak, vel buluğu, buluğ çağına ermek. Bu da kişiye vacip olmasının şartı. Bir de velehu, oruç için vardır şartı vücubi edain, edanın, yani onu yapabilmenin vacip olabilmesi için şart vardır. Bak, bir vücub şartı var, bir de edanın vacip olmasının şartı var. Adama e, tamam e, vacip olmuştur ama eda edemiyordur. Müslümandır, akıldır, baliğdir ama ve lakin eda edemiyordur. Eda etmesinin, eda edasının vücubiyetinin şartı da şudur. Ve huve, o da es-sıhhatu, sağlıklı olmak, vel ikametu, bir de mukim olmak, seferde olmamak. Ve şartu sıhhati edain, bir de edanın sahih olabilmesinin şartları vardır.
Eda edersin ama diyelim orucu eda edersin, tutarsın ama sahih olmaz. Edasının sahih olabilmesi için, yani e, tutulan orucunun sahih olabilmesi için de şart, şart vardır. Ve huve, o da nedir? Et-taharatu anil hayzı ve nifas. Bu kadınlar için geçerli. Hayızdan ve nifastan. Hayız yani adet kanaması, nifas lohusalıktan sonra gelen olan kanama. Bunlardan temiz olmak. Bunlardan temiz olduğu zaman kadın edasının sıhhati de yerine gelmiş olur. Ve lehu, o oruç için vardır hükmün, hüküm vardır. Ve huve e, orucun hükmü ve huve o da nedir? İskadul fardı fid dünya. E, dünyada farzı iskat etmedir. Orucun hükmü de budur. Yani dünyadayken ne yapıyorsun? Farzı üzerinden düşürüyorsun. Oruç tutmakla farz olan oruç vebalini, yükünü, sorumluluğunu üstünden atıyorsun. Daha ne vardır? Ve neylü zülfa ya da zülefa, e, yakınlığa nail olma vardır. Nerede? Fil ukuba, ahirette. Ahirette iyiliğin artması ve Allah'a yakınlığı, yakınlığa nail olma vardır. Fema lem teçtemi'e, yani bu ma müddet, may müddetiye olabilir. Fema lem teçtemi'e hadihil umuru, ee, bu emirler, bu durumlar, bu şartlar toplanmadığı sürece la yetehakkaku, tahakkuk etmez. Ee, ne tahakkuk etmez? Es-savmu şer'iyyu, yani şer'an e, dinen e, olan, şer'i olan oruç meydana gelmez. Ve la yeterattebu, gerekmez, hasıl olmaz aleyhi, e, onun üzerine hukmuhu şer'iyyu, şer'i hüküm de o oruç üzerine gerekmez. Yani bu sayılan şartların hepsinin meydana gelmesi lazım. Yani kadın hayızlıyken oruç tutuyor. O şer'i bir oruç sayılmaz. Niye? Çünkü bu şartlardan bir tanesi eksik. Bu şartları bir arada toplaması gerekiyor. Şimdi demiş ki bir dipnot nerede geçti bu bir? Ha dedi ki mesela vel muradu bit terki, terk ile murat nedir? Keffun nefsi anil mufattirati selâseti. O üç orucu bozan şey hani nedir? Dipnotta diyor ki yani kastediyor el ekle ve şurbe vel vat'a. Yani yemeği, içmeyi, ilişkiyi kastediyor. Yani ala yani kastediyor. Neyi? El ekle. Bu diğerleri onların mef'ul oluyor. Yani'nin mef'ul oluyor. Devam ediyoruz kitabımıza. Diyor ki Kitabul Hudud Vel Ahkam. Kitapta devam ediyoruz. Burası kırk yedi kırk sekizinci sayfaya geçtik. Ve niyyetu niyet ve in kâne emren la budde minhu fis-savm.
Em niyet e, ve in kâne her ne kadar olsa da emren bir emir la budde minhu ondan kaçış yoktur. Fissami yani oruçta kendisinden e, kaçılamayan bir emir olsa da her ne kadar illa ancak ennehu muhakkak ki o niyet la yecibu vacip değildir. Vuku'uha vuku'uha ya da vuku'uha o niyetin vaki olması nerede? Filleyli gecede. Yani niyet her ne kadar e, oruçta vazgeçilmez bir emir ise de geceleyin vaki olması vacip değildir. İlla gece olacak diye bir şart yok. Kimin yanında? İndena, Hanifilerin yanında, bizim yanımızda. Bel bilakis yecuzu caizdir. Vuku'uha o niyetin vaki olması, meydana gelmesi nerede? Finnehari gündüz vaktinde. Nereye kadar? İlâ zahvetil kübra. Ee, en büyük e, kuşluğa kadar. Buradaki en büyük kuşluktan maksat şu. E, şimdi bir e, küçük kuşluk var, orta kuşluk var, bir de en büyük kuşluk var. Küçük kuşluk dediği e, güneşten e, kırk beş dakika geçtikten sonra işrak vakti giriyor. İşrakın peşine hemen küçük kuşluk vakti giriyor. Şöyle aradan bir iki saat geçince dokuz buçuk on falan olunca e, o da orta işrak vakti olmuş oluyor. Şöyle öğleye doğru e, güneş tam tepe noktasına doğru gelene kadar, yani o vakte kadar da son, yani öğleye yakın vakitlerde büyük kuşluk vakti olmuş oluyor. Yani zeval vaktine kadar güneş tam tepe noktasına gelmeden e, gelmeyinceye kadar niyet yapılabilir diyor. Ve inde Şafii'yi, Şafii mezhebi indinde katında radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. La yecuzul fardu, farz caiz değildir. İlla ancak farz dediği burada yani farz olan oruç caiz değildir. İlla ancak bin niyeti filleyli, gece yapılan niyet ile geçerlidir. Gece eğer niyet yapmadıysan, imsaktan önce niyet etmediysen senin oruç gitti. Ve fil hulasa, özette, özetle şöyle, özette şöyle geliyor. Yani şöyle bir özet yapacak. Yecuzu ve yecuzu caizdir en niyetü niyet billeyli gece fi külli savmin, her oruçta, yani her oruçta e, he, bütün oruçlar için geceleyin niyet yapmak geçerlidir. Peki ve bin nehari gündüz yapılabilir mi oruçlar için niyet? Ve bin nehari gündüz kable zevali, zeval vaktinden önce, yani güneş tam tepeye gelmeden, e, yani batıya doğru dönmeden, öğle namazı olmadan önce, kable zeval, zevaldan önce gündüz ise fin nefli bil icma'i, nafilelerde, nafilelerde icma ile nedir? Ee, caizdir. Nafilelerde e, zevaldan önce icma ile caizdir. Demek ki nafile e, Gece bütün oruçlar için niyet yapılabilir. Gündüz ise nafile oruçlar için eğer zeval vaktinden önce e, geceden belli hiçbir şey yenilmemişse, sabah kalktığında da bir şey yiyip içmemişse zeval vaktinden önce nafileler için niyet yapabilir. İcma, bunlarda icma var. Bu iki hususta icma var. Ve fil fardıl muayyeni, farz-ı muayyen e, indena, yani bizim katımızda Hanefilerde e, farz-ı muayyen dediği yani Ramazan ve huve farz-ı muayyen de nedir? Ve huve savmu Ramazane, Ramazan orucudur. Ve nezrul muayyenu, bir de muayyen vakti günü belli olan oruçtur, adaktır. Adak oruçtur yani. Bu ikisi için de zevaldan önce niyet yapılabilir ta gündüz. Ve fîmâ sivâ zâlike, bunların dışında ve huve o da bunların dışındaki yerler de nerelerdir? Ve huve o da savmul kazâi, kaza orucu ve savmu keffaretil yemin, yemin kefareti orucu işte üç gün ve zihar, zihar kefareti orucu ve keffaretul katli, işte adam öldürme orucu altmış gün. Zıfa, zihar orucu da yanlış yanılmıyorsam altmış gün civarında. Ve cezâ'us saydi, ee, işte özellikle ihramlıyken veya ihramlıyken avlandığı zaman kişinin işte büyük baş avlamışsa büyük baş kesmesi lazım, bulamıyorsa otuz fakiri doyuracak. Ee, ne yapacak? Ee, dokuz gün oruç tutacak. Eğer küçük başsa on fakiri doyur, bulamıyorsa hayvan on fakiri doyuracak. Ee, bir de üç gün oruç tutacak. Böyle bir farklılığı var. Ve keffaratu Ramazan, Ramazan'ın kefareti de burada altmış, altmış gün, bir de kazayla altmış bir. Bunlar da, bunlar da e, kesinlikle geceden niyet yapılması gerekiyor. Gündüz zevaldan önce bunlara niyet geçerli değil. La yecuzu biniyetin minen nehari, yani gündüzden e, niyet ile bunlar caiz olmaz. Bunlara geceden niyet etmek lazım. İnteha, son buldu. Yani buradaki hulasa, özet son buldu. El muradu murad minellahvetil kübra, yani o büyük kuşluktan murat nedir? Nisfun nahar şer'iyyi, e, şer'i gündüzün yarısıdır. La la e, lan neharil amiyyi, yani halkın, avamın, umumun e, gündüzünün yarısı değildir. Şer'i gündüzün yarısıdır. Fenneharu şer'iyyü, şer'i gündüz, mebdeuhu, onun başlangıcı, es-subhu sadiku, fecri sadık, fecri sadıkla başlar. Başlangıcı, onun başlangıcı fecri sadıktır. Ve muntehahu, onun bitişi el mağribi, güneşin batışıdır. Ve nehrul amiyyu, yani avamın, genelin, e, halkın gündüzü ise, halk arasındaki yaygın gündüz ise ma o bir şeydir ki yaudduhu onu sayıyor el ammetu genel halk yevmen gün bir gün ve neharen bir gündüz. Gün diyor, onu gün sayıyor, gündüz sayıyor. Ve evveluhu onun evveli dulu'u şemsi güneşin doğuşudur. Ve ahiruhu bitişi ise grubuha onun batışıdır. Yani birisinde fecri sadıktan başlıyor şer'ide, halkın kabul ettiğinde ise güneşin doğuşuyla başlıyor. Ona da halk e, gün veya gündüz diyor. Yevmen bir gün veya gündüz diyor. Evet, burada hemen kısaca diyor ki el muradu biha, bununla murat nedir? Yani o dedi ki el zahvetul kübra, büyük kuşlukla murat nedir? Nisfun nahar şer'iyyi, şer'i gündüzün yarısıdır. Ve neharu şer'iyyü, şer'i gündüz ise e, minis minis tedaratil minis e, minis tedaratil zav'i, ışığın yayılması, saçılmasından fi ufukul meşriki, doğu ufkundan ışığın yayılması, yayılmasından nereye kadar? İlâ gurubi şemsi, güneşin batışına kadar demiş. Ee, bu şer'i gündüz olmuş oluyor. Yani fecri sadıktan güneşin batışına kadar. Raddul Muhtar alat Duril Muhtar İbn Abidin'in kitabından alınmış. Velhamdülillah Rabbil Alemin.